on sekiz Mayıs e, farmına başladık. Şöyle efendim. yüz yetmiş dokuz K para var. Daha yeni geldik slota. Biraz e, herhangi bir şey yok şu ana kadar. Ondan sonra neyi var başka? Halen güncelleme gelmedi. Güncellemenin gelmemesi kötü bir yandan. Çünkü slotlarımız eksik. İnşallah yarına, yarın ya da bugün gelir. Ondan sonra başka diyeceğim bir şey var mı? İnşallah upgrade'e bulaşmayız. Bunu diğer dediğimde upgrade'e bulaşıyoruz ama neyse bakalım. Şöyle bir adet Blue Wing geldi. Daha yeni. Vallahi bir saati geçti. Slot bize küsmüş. Şöyle bir adet Unique Scroll aldık da. Ama bugün kötü ya. Bugün şöyle bir facelifter attı. Bakalım bakayım bugün neler gelecek. Şöyle uzun zaman sonra bir Blue Wing geldi. Bayağı hani slot canımızı sıkmaya başladı. Bir ne kadar, Allah yanlış skill atıyorduk. altı nokta yedi M. Neredeyse dört saat oldu. dört saattir üç drop yok yani. Yok üç. üç dört dört saattir neredeyse böyle adam akıllı drop yok yani. Face shifter falan atıyor. Takı da atmadı. Vallahi slot da eksik. İnşallah en yakın zamanda bir kapatıp açarlar server'ı da. Yani eksik mob kesmiyor. Şu an dört eksik mob kesiyoruz. Yani iki tane şuradan eksik var. Bir tane şu slotumuzdan var. Bir de yukarıdan var. Tam tamına dört tane eksik var şu an. Yani bunu pazartesiden beri böyle. Hani hep eksik dönüyoruz. Normalde hani bir şey ifade eder mi? Tabi minimal düşündüğümüzde etmiyor. Ama büyük olarak hani büyük pencereden bakarsak tabii ki de oluyor. Hani ihtimal yani ne kadar iki üç Raven bir Scavenger ortama on K eksik kesiyorsun. Yani hani bir tane çekmediğini düşün, dört slot kesiyormuş gibi. O da yavaşlatıyor illaki. Ama dediğim gibi şu an bugün hani drop harbi kötü. Dün en azından bir tane Travelers Ring'imiz vardı. Bugün yok. Hiçbir şey yok daha. Neyse. Yani devam ederiz. Herhangi bir ilerleyen zamanlarda açarız. Çıkarsa bir drop'umuz. Şöyle bir tane unique S C attı. Evet, şöyle bir face shifter geldi. Unique'den sonra hemen neredeyse aynı. Ve bir farm daha bitti.
Şöyle. Heh, şurayı bir açalım. Tam kontrolümüzü yaptık. Tamam, güzel. Ee, ne oldu? Blue Wing. iki tane. iki tane Facelifter. üç tane de Unique Scroll attı. Çok kötü. Ee, hani Golden Snake de atmadı. Bugün bir tane böyle farma başlamadan önce bir ekiple X kasıyorduk. Orada bir Sun Shard çıktı. O. beş M'miş lan. üç M'e de var. Artı altı bassak kırk M. Artı beşe bassak yirmi M. dörde beşim. Tamam lan, Sun Shard'ı basarız lan. Güzel güzel. Sun Shard'ı basarız bugün. Artı altıya deneriz. Bir tane Necro var. Bir tane Gladiator'sı var. Bir tane de F P var. Bir deneriz bu, bu bugün. Şöyle O B S'yi açayım da şuradan. Şimdi saat dersen bir, iki, üç. Yani on beş. Bu arada bir altı yüz seksen de ekledik mi on M gibi bir para kastık. Nakit sadece. Onlardan da ne gelir? on beş, üç de o desek. Ee, bir buçuk desek on beş, yirmi. Yani üç M dörtten bir şey gelecek. Yani umursamıyoruz artık gelecek şeyi. Çünkü güncellemenin, gel-, güncellemenin gelmesi gerekiyor. Çünkü bayağı bir sıkıntı. Şöyle Sun Shard'ı da alalım. kırk dörtten paramız vardı. sıfır elli sekiz pay geldi. Bir yedi M, altı M. Şöyle elli iki M oldu. Hemen varsa elli M'e. Şöyle Belt of Wisdom elli beş M. Şöyle Honey Geni ve Honey Geni S A elli beş M. üç M eksi üç iki iki üç M eksiğimiz var. İnşallah elliye verir. elli iki buçuk da olur. İdeal yani. <laughs> Bir şeyimiz olur. Pazarlığımız. Eşya yükselt. Ee, tamam. Şöyle şunu artı üç. Bu F P. Bu arada heavy. Şöyle hepsini artı üç yapalım. Çünkü artı dörde yanacaklar hep. Necro yedi istiyorum ya. Hadi bakalım. üç üç üç. Blue Wing artı altı diyor. Şöyle epi'yi bastık ilkini.
üç bu da değil mi? Tamam. Ya hak dedik, ilkini bastık. Oo. İkinciyi bastık. Oo. Üçüncüyü bastık. Oo dedik. Sunshard'ı bastık. Yandı. Neyse, Necro geçsin ya. Yandı. Şöyle şunu denedik. Bu da yandı. Hadi lan. Güzel, artı beş. Şimdi yanacak bu da. Artı altı yapalım. Bunu kalsın. Yani artı beş mi kalsın? Bilemedim. Şimdi artı altı da olsa güzel olur. O zaman şöyle Action House. Adam cevap vermedi zaten. Şimdi bizde kaç tane e, şey var? üç. Gidelim. Olanları da alalım. Epikleri. Bir çitin deneyelim. dörde mi gari? üçe mi dörde mi? Neye yakarsak. Ardından bunu atalım. altı olursa kalsın. Yarın farmdan sonra deneriz bunu. yediye artık. Şurada mıydı? Aynen iki taneymiş. Şu aldık. Şu ayaklığı deneyesim var. Göğüslük varsa göğüs. Aa, heavy varmış. Tamam, bir heavy alalım. Güzel. Şöyle bir heavy. Hep ayaklık mı var lan? Vallahi hep ayaklık var. Neyse, ayaklık deneyelim. Şöyle başka ne var mı? Rare'ı al. Deneyebileceğim bir şey de yok. Şöyle gidelim, hemen deneyelim. <clears throat> Epey'e bu yeter. Rare'a da biraz çekeceğiz. dört. bir ya da iki tane çekelim. beş tane bunu artı altı yapar. Bunu yapmaz. Onun için bir tane çekelim. Bir tane bundan, bir tane de pazardan alacağım lan Epic'i. Bir yeme falan satıyorsa Necro'yu alırım. Ağzıma tüküreyim. <laughs> Aldım.
beş yüz K'ya düşmüş ana. Vitality Neck. Lighting bu ne? Ha. yüzde beş X P artışı. Ice damage. Şimdi ne arıyorum ben? Pilgrim'miş budur. Bu ne lan? Warlock Ring mi? Öf, ananı arvadını. Holy set mi? Ha. Harbi diyorum item. Ha, epic. yirmi K kar, kar ettim şu an. Şimdi Rare'dan üç tane alacağız. Gene düz kaldı para. Şöyle. Şunları deneyelim hemen hızlıdan. Artı üçe attık. Şöyle üçe attık aynı. Şöyle bunda iki, üç. Güzel. Şimdi dörde deneyelim. Güzel. Yerden şaşma. Yandı. Şimdi bunu atalım. Güzel. Şöyle beşe atalım. Güzel. Şunu da beşe atalım. Helal lan. Hadi lan. Şeytanın bacağını kırar mıyız lan? Şurada ilkinde atacağız lan bunu. altıya. Güzel. İlk altı altı. Hadi. Yandı. Bu da yanacak değil mi? Beni üzeceksin. Yandı. Senin Allah bin belanı. <laughs> Neyse en azından bir tane artı altıya item basabildik ya. Şimdi Rogue Heavy hmm, Plate göğüslük neymiş? Cuirass Artısı dörde. <laughs> Zarardayız.
Neyse bu kalsın. Artı altı. Yarın bunu basacağız. Artı yediye atacağız. Yapacak bir şey yok. Yani yine yapacak bir şey yok. Eğer ee, şu an on dakika olmuş da üstünü de koyarız. Belki arkasına P K koyabilirim. Attığımız P K'lardan ya da bilmiyorum. Bir şey deneriz. Yani on dakikayı geçirtmeyi planlıyorum. Şöyle. Bankamızda bu şekilde elli paramız var. Ben bir arayayım şeyi. E, belti. Sonrasında zaten bir staffımız kalacak. üç gün farmla staff'ı da alırım. Yani bir şeyimiz kalmadı şu an. Çünkü şu an drop atmıyor. Artı droplar para etmiyor. Çünkü öyle. Hani genel olarak hani oynayan biriyseniz zaten az çok durumu farkındasınızdır. Şu zindanlardan dolayı piyasa düştü. İnşallah zindanlar yüzümüzü güldürür. Hani iyi bir pazar gene aynı seviyesine döner, hızlanır. Hani sabit kalır. Drop çok atar. <laughs> Ben çok şey istiyorum. yirmi beş M kırk beş M. Hmm. Artı altı seti. Neyse efendim. Ee, bu bölümlükte bu kadar diyelim bugünlükte. Yani yarın artık son farmı, yok son farm değil, perşembe farmı olacak. Cuma günü son farm zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.